Duman çökmüş Kızıldağ'ın başına Şehit düşmüş toprağına taşına Bakmadılar akan gözün yaşına Avlayıp gittiler Türkmen dağını 45 dağında düşmanlar dolaşır Dolaşır da Türkmenlere dalaşır Ana bacı şehidini ağlaşır Dağlayıp gittiler Türkmen dağını Vurdular Sürdüler bizi obadan Güç versin bizlere ulu yaradan Ölsek bile vazgeçmeyiz buradan dağıtıp gittiler Türkmen dağını. Alparslan Süleyman Şah torunları, analar aslan doğurmuş bunları, bizim için feda edip canları yurt edip gittiler Türkmen dağını. Türkmen oğlu kesme umudu haktan. Ecdat mirasıdır bu güzel vatan. Muzaffer olacak, muzaffer olacak ordu komutan. Tarihe yazalım, tarihe yazalım Türkmen dağını.